Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sübhane Rabbiyel aliyyel a'lel vehhab. Allahümme ya müfettihal ebvab iftah lena hayral bab. Allahümme Rabbena iftah bil hayr vehtum bil hayr vec'al akıbete umurana bil hayr. Teveffena Müslüman ve elhikna bis salihin. Hazreti Resul-i Ekrem ve Nebi-i Muhterem, Mürşid-i Alem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin pak, münevver, mudahher, mücella, aziz, latif, şerif, nazif ruhu şerifleri için, âli için, evladı için, ashabı için, cihar-ı yâri güzin, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmain hazaratının ervahı için, Pir-i Piran, Pir-imiz Sultan Ahi Evran Muhammed Yar Ekber Yemeni, Pir-i Penadet Selman-ı Pak, Cömert-i Kasap, Davud Nebi, İdris Nebi, Şeyh Şazeli, Zeynel Abidin, Yemen'de Attar Veli, cümle gelmiş geçmiş pirler, pirler, üstazlar ervahı için, baki üstazların selametliği için, vakti salah, yevmel cum'ati mübareke hürmeti için, işler güçler asan olmaklığı için, hastalara şifa, dertlilere deva, borçlulara eda, esir ve mahpus olanlara hayırlı halas, vadesi tamam olanlara iman-ı kamil müyesser eyle ya Rabbel Alemin. Def'u bela, ref'u gaza, kabulü dua, husulül muradat, rızaür rahman, bekaul iman. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Salaten tuncina biha min cemi'il ehval vel afat ve taqdi lana biha cemi'al hacat ve tudahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfeuna biha indeke a'led derecat ve tubelliğuna biha aksal gayat min cemi'il hayrat fil hayat ve ba'del memat. Ya muhavvilel havl vel ahval havvil halena ila ahsenil hal. Ya hafiyel eltaf neccina mimma nehaf. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi için, şerlerin defi için, dualarımızın ve ibadetlerimizin kabulü için, hayır sahiplerinin ahirete intikal edenlerinin ruhları için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, hasreten Allah rızası için El Fatiha.
Bir geçelim istiyorsan. Hepimize yetecek zaten ya. Ayağıma basa basa.
Sayın basın.
Evet.
Seni göremedim.
Mudurnu'da medarı iftarları buluşmuş herhalde.
Eyvallah.
Ne ne dedikodusu yapıyorsunuz şimdi burada?
Ağzın dualı olsun sayın basın.
Ne dedikodusu yapıyorsunuz?
Dedikodu yapmıyoruz. Duamızı yaptık.
Ha.
Semerlere ne zaman çıkacağımızın programını yapıyoruz.
Abi semer mi kaldı şimdi bu devirde artık?
Eşek çok ama semer yok.
Ha, ha ya, evet. Öyle mi? Başkan bilir.
Öyle oluyor öyle. Bilir büyük başkan bilir.
Misafir arkadaşlar konuşsun. Ben her zaman üç yüz altmış gün konuşuyorum zaten. Onun için ben dinleyeyim arkadaşların yorumlarını.
Ha. Ya. Evet, nasıl gördünüz doğayı?
Gayet güzeldi. Sayın Mehmet Can, Cantürk kardeşimizin yurt dışından misafirleri var.
Jap Jap
Japonya'dan mı?
Japonya'dan misafirlerimiz var.
Japonya'dan
Bak onlara soralım.
Ha,
misafirler var.
Ne hissediyorlar?
iyi. Konuşturan onlar işte.
Bak ya, yaşı kaçayı biliyor, Türkçe
Git bir
Ha.
biliyor.
Gel yürü.
sen bir ilgilen Mehmet.
Hadi Mehmet.